Yufkayla farklı bir mantı yapma yöntemi göstereceğim. Bir de bu böyle düz yoğurtlu beyaz olmayacak. Böyle güzel domates soslu, içi kıymalı olacak. Umarım hoşunuza gider. Şimdi burada önemli olan bir kıyması kavrulmuş olacak. 250 gram dana döş kıymam var. Onu direkt tavama böyle koyuyorum. Dana döş kıymayı tavada önce her tarafı kahverengileşene kadar kavuruyorum. Kıyma şöyle bir kahverengileşince soğanını ekliyorum. Bu böyle börek soğanı gibi biraz daha azı. Yani 250 gram kıymaya yaklaşık 400 gram 2 iri soğan doğradım ve onları birlikte kavuruyorum. Burada altını kısacağım ve yaklaşık 7-8 dakika kavuracağım. Kıymadaki soğanlar artık neredeyse görünmez hale gelince tuzunu ve karabiberini ekleyin. Güzelce kavurun ve soğuması için kenara alın. Şimdi ilk başta böyle birazcık zenginleştirelim. Dolmalık fıstığım var. Yoksa yer fıstığı falan da kullanabilirsiniz. Böyle 2 çorba kaşığı dolmalık fıstığı güzelce böyle kavuracağım. Onlar böyle mantımın üstünde bir çıtırtı olsun istiyorum. 4 diş sarımsağı böyle ince ince şeritler halinde doğrayın. Şimdi bunlar güzelce kavruldular. Bunu böyle kenara alıyorum. Sonra 2 çorba kaşığından hatta birazcık bile fazla zeytinyağı ekliyorum. Sarımsaklarımı ekliyorum. Şimdi bunun içerisine tabii ki mevsim yaz olmadığı için bizim daha evvelden yaptığımız domates püremiz var. Onu ekliyorum. Buna böyle kendi içinde hafif bir tuzu var ama azıcık daha tuz ekliyorum. Bir çorba kaşığı kadar sirke ekliyorum. Ve son olarak da karabiberini eklediğim zaman neredeyse içeriği hazır. Yaklaşık böyle 3-4 kaşık kadar su da ekleyeceğim. Sosunuz göbek atmaya başlayınca tamamdır demek. Son olarak fesleğenlerim var. Bu fesleğenleri de böyle birkaç tur kıyıyorum. Bazıları büyük de kalsın, onu da istiyorum. Bu şekilde artık göbek atmaya başladı. Sosumun içine ekliyorum ve karıştırıyorum. Gelelim artık mantıyı yapmaya. Mantı için bir tane yufkamız var. Bunu böyle önce açıyorum. Tam böyle ortadan ikiye katlıyorum. Şimdi tam ortadan aslında sigara böreği gibi üçgenler yapıyoruz. Yani bir parçasından 8 tane çıkacak gibi. Şimdi buraya kadar normal sigara böreği gibi. Ama buradan sonra değişiyor. Şimdi böyle açıyoruz. Ondan sonra kıymayı içine yerleştiriyorum. Bunu böyle kıvırıyorum. Ama sigara böreğinden farklı olarak kenarları boşluk kalıyor.
Şöyle suya batırıyorum ve kapatıyorum. Şu kenarlarından böyle çevirip birini diğerinin üstüne gelecek şekilde, hatta birini diğerinin içine gelebilir. Kenarlarını da katlayarak nemli parmaklarımla bastırıyorum. Ve böyle bir yuvarlak oluyor. Evet, bütün hepsi hazır olunca üstüne hiçbir şey sürmeden fırının ızgarasında 200 derecede 15 dakika pişiriyorum. Bu böyle iki kişilik, yani bir yufkadan iki kişilik yemek oluyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir tanesini ben izninizle sizin için şöyle güzelce tabaklayacağım. Bizim mutfakta malzemeden kaçılmıyor ki fıstığı abartmışız, bence bir çorba kaşığına indirebiliriz. Bu tarif iki kişi için hazır. Sarımsaklı yoğurt ve üzerine yağ yakarak da inanılmaz lezzetli olacağını ben şu an şimdiden tahmin edebiliyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir kaşık yoğurdu tabağıma koydum. Ondan sonracığıma şu iki tanesini ben aldım. Gerisi de ekibin yoksa beni yerler. Afiyetle böyle yiyeceğim. Ayıptır söylemesi çok güzel.